Fatih Sultan Mehmet döneminde kara ve denizlerde meydana gelen fetihleri gösteren bu haritadan hareketle fetihlerin Osmanlı Devleti'ne siyasi ve ekonomik ne tür faydalar sağladığını açıklayınız. Arkadaşlar siyasi açıdan baktığımızda gördüğünüz gibi zaten Osmanlı toprakları genişlemiş değil mi? Sınırların genişlemiş olması Osmanlı'yı siyasi açıdan güçlendirecektir. Aynı zamanda gördüğünüz gibi bakın Karadeniz ve Akdeniz'de Osmanlı hakimiyeti var arkadaşlar. Bu dönemde Karadeniz ve Akdeniz oldukça önemli denizlerdi. Osmanlı Devleti'nin bu denizlerde hakim olması yine siyasi açıdan Osmanlı'yı güçlendirecektir. Ve arkadaşlar Balkan coğrafyasına baktığımızda ise yine Osmanlı Devleti'nin oldukça etkin olduğunu görüyoruz. Bu coğrafyada Türk ve İslam kültürü yayılmıştır. Bu da yine siyasi açıdan Osmanlı Devleti'ni güçlendirmiştir. Ekonomik açıdan baktığımızda ise yine Karadeniz ve Akdeniz'den bahsedebiliriz arkadaşlar. Hem Karadeniz'de hem Akdeniz'de Osmanlı Devleti'nin etkin olduğunu görüyoruz. Çünkü önemli limanlar var bu bölgede ve Osmanlı Devleti ticari gelir elde edebilir bu limanlar sayesinde. Gümrük vergilerini artırabilir. Bu da Osmanlı Devleti'ni ekonomik yönden olumlu olarak etkileyecektir.
Kanuni Sultan Süleyman döneminde meydana gelen aşağıdaki gelişmelerin hangi devlete karşı yapıldığını boş bırakılan bölüme yazınız. Arkadaşlar Mohaç Meydan Muharebesi verilmiş. Tabii ki Macarlar üzerine gerçekleşen bir meydan muharebesiydi bu. Osmanlı Devleti 2 saatte çok büyük bir zafer kazandı. Macar toprakları Osmanlı'ya katılmış oldu. Dolayısıyla buraya Macaristan diyebiliriz. Birinci Viyana kuşatması ise arkadaşlar Avusturya üzerine gerçekleşmişti ancak başarılı bir kuşatma olmadı. 1555 Amasya Anlaşması ise Osmanlı ve İran arasında imzalanmıştı. Hint Deniz Seferleri ise arkadaşlar Portekiz üzerine gerçekleşti. Hint Okyanusu üzerine Portekizlerin etkin olması Osmanlı Devleti'ni rahatsız etti ve seferler düzenlendi. Preveze Deniz Savaşı'nda ise tek bir devlet yok arkadaşlar. Haçlı donanması var diyebiliriz. Venedik, Ceneviz, Malta, Papalık gibi, İspanya gibi birçok devletin olduğunu ifade edebiliriz. Şimdi onları da yazalım. Venedik, Ceneviz, Malta, İspanya, Papalık diyebiliriz.
Barbaros Hayrettin Paşa'nın Osmanlı denizciliğine katkıları neler olmuştur açıklayınız. Arkadaşlar Barbaros Hayrettin Paşa'nın gerçek adı Hızır Reis'tir ve abisi Oruç Reis vardır. O da denizlerde etkin olmuş bir isimdir. Onunla birlikte aslında ün kazanmışlardır diyebiliriz.
Ve Barbaros Hayrettin Paşa 1533 yılında Osmanlı donanmasının başına geçmiştir. Yani Kaptanı Derya olmuştur arkadaşlar ve onun en büyük zaferi tabii ki Preveze Deniz Zaferi olmuştur. Preveze'de Haçlı donanmasını ağır bir yenilgiye uğratarak aslında adını tarihe yazdırmıştır diyebiliriz ve Akdeniz'de etkin güç olmasını sağlamıştır Osmanlı Devleti'nin. Yani Akdeniz'deki Türk hakimiyetini sağlayan Barbaros Hayrettin Paşa olmuştur. 1533 İstanbul Antlaşması ile Osmanlı Sadrazamına eşit sayılan Avusturya Arşidükü'nün Zitvatorok Antlaşması ile Osmanlı Padişahı'na eşit sayılmasını Osmanlı-Avusturya ilişkileri açısından açıklayınız. Arkadaşlar soruda da ifade edildiği gibi 1533 yılında imzalanan İstanbul Antlaşması ile Osmanlı'nın sadrazamı Avusturya'nın kralına yani Arşidükü'ne eşit hale gelmişti. Dolayısıyla Osmanlı arkadaşlar siyasi açıdan üstün bir konumdaydı. Ancak 1606 yılına geldiğimizde Zitvatorok Antlaşması imzalandı. Bu anlaşmayla birlikte Osmanlı'nın padişahıyla Avusturya'nın arşidükü eşit hale geldi. Dolayısıyla Osmanlı Devleti'nin sağlamış olduğu bu siyasi üstünlük arkadaşlar ortadan kalkmış oldu. Yani Osmanlı Devleti Avusturya karşısındaki saygınlığını ve üstünlüğünü yitirmiş oldu. Osmanlı Devleti'nde Kalemiye sınıfı Divan-ı Hümayun'un hangi üyelerinden oluşur yazınız. Arkadaşlar Kalemiye sınıfı adı üzerinde eli kalem tutanlar aslında. Devletin yazışma işlerinden sorumlu olanlar, dış ilişkilerinden sorumlu olanlar ya da mali işlerden sorumlu olanlardan oluşuyordu. Özellikle arkadaşlar tabii ki Divan-ı Hümayun'da nişancıyı görüyoruz. Yazışmayla alakalı konular onun elindeydi. Defterdarı görüyoruz, mali işlerden sorumluydu. Bir de arkadaşlar Reisül Kitap vardır, o da dış ilişkilerden sorumluydu. Bu isimler Divan-ı Hümayun'da Kalemiye sınıfı içerisinde yer alacaktır. Osmanlı Devleti'ndeki toplulukların bir arada yaşamasında millet sisteminin etkisi nedir açıklayınız. Arkadaşlar Osmanlı Devleti'nde toplum içerisinde millet sistemi uygulanmıştı. İslam kültüründen aslında arkadaşlar gelen bir ümmetçilik anlayışı vardı biliyorsunuz ki. Osmanlı bunu geliştirmiştir ve insanları ırka ayırmamıştır. Yani sen Türksün, sen Rumsun gibi sınıflandırmalar yapmamıştır. Müslüman ya da gayrimüslim olarak ayırmıştır sadece. Dolayısıyla arkadaşlar bu durum aslında insanların bir bütün olarak yaşamasını da sağlamıştır diyebiliriz. Bu da toplum içerisindeki huzur ve barışı artırmıştır. İnsanların bir arada yaşamasında millet sisteminin Osmanlı Devleti'ne çok büyük bir katkısı olmuştur. Uzun yıllar arkadaşlar komşu olarak bir arada yaşayabilmişlerdir. Coğrafi keşifler sonrası yeni ticaret yollarının bulunmasının Osmanlı Devleti'ne etkileri neler olabilir açıklayınız.
Arkadaşlar haritamızda bize yeni ticaret yolları, baharat yolu ve İpek yolu gösterilmiş. Bakın İpek yolu şu noktadan geçiyormuş aslında. Baharat yolu buradan geçiyormuş ama Avrupalı devletler arkadaşlar Atlas Okyanusu üzerinden yeni bir ticaret yolu oluşturmuşlar. Arkadaşlar bu durum tabii ki Osmanlı Devleti'ni olumsuz yönde etkileyecek. Baharat ve İpek yolunun önemini kaybetmesiyle birlikte Avrupa üzerine giden mallar da arkadaşlar artık Osmanlı'nın yolları tercih edilmeyecek. Yeni bulunan ticaret yolu tercih edilecek. Bu da tabii ki arkadaşlar özellikle gümrük vergileri noktasında Osmanlı Devleti'ni olumsuz yönde etkileyecek. Ekonomik açıdan Osmanlı Devleti'nin zayıflamasına sebebiyet verecek arkadaşlar. Gelirlerinde çok ciddi bir azalma yaşayacaktır Osmanlı Devleti diyebiliriz. Yani yeni ticaret yolları bulunmasının Osmanlı Devleti'nin ekonomisini olumsuz yönde etkilediğini ifade edebiliriz.
Verilen metinden hareketle Yeniçeri Ocağı'ndaki bozulmanın nedenleriyle ilgili neler söylenebilir açıklayınız. Metnimize bakalım arkadaşlar. Yeniçeri Ocağı'nın bozulmaya başlaması 3. Murat zamanında başlamıştır. Yeniçeriler arasında bu zamanlarda esnaflar görülüyor, evlilerin adedi artıyor, ocaktaki kışlalarında yatmak yerine Yeniçerilerin evlerinde yattıklarına tesadüf ediliyordu. Bunların esnaflıktan reddedilmesi hakkında bir taraftan emir verilirken diğer taraftan da 3. Murat Ocak Kanunu'na muhalif olarak hariçten bir takım sanatkarların Yeniçeriler arasına girmesini irade ediyordu. 3. Murat zamanında Şehzade Mehmet'in sünnet düğününde hünerlerini gösteren oyuncuların Yeniçeri ağasının ısrarına rağmen Yeniçeri ocağına alınmaları hariçten ocağa adam girmesine müsait yol açmıştı. Arkadaşlar aslında gördüğünüz gibi Yeniçeri Ocağı'ndaki bozulmalar 3. Murat döneminde başlamış ve bu dönemde evlilerin adedi artmıştı değil mi? Yani Yeniçerilerin evlenmesi durumu söz konusu. Normalde arkadaşlar Yeniçerilerin evlenmesi yasaktı. Onların tek işi askerlikti. Ancak burada gördüğünüz gibi evlenmeye başlamışlar. Aralarında esnaflar görülmeye başlamış, sanatkarlar görülmeye başlamış. Bu durumlar tabii ki arkadaşlar Yeniçerilerin başka işlerle uğraşmasına sebebiyet vermiş ve ocağı bozmuştur. Zaten evlendikleri için de kışla da kalmamışlar, evlerinde kalmaya başlamışlar. Bu da tabii ki disiplini bozmuştur diyebiliriz. Ve gördüğünüz gibi 3. Murat zamanında ocak kanununa zıt olarak arkadaşlar dışarıdan bir takım sanatkarlar da ocağa alınmaya başlanmış. Bu tabii ki arkadaşlar Yeniçeri ocağını bozacak bir durumdur. Dolayısıyla arkadaşlar ifade ettiğimiz durumlar sadece askerlikle uğraşmak yerine başka işlerle uğraşmış olmaları disiplini bozacak ve Osmanlı Devleti'ni de askeri açıdan zayıflatacaktır. Minyatürleri inceleyerek Osmanlı Devleti'nin eğlence kültürü hakkında neler söylenebilir? Arkadaşlar ilk görselimize baktığımızda cambaz minyatürünü görüyoruz. Biz burada canlı bir eğlence kültürünün olduğunu, halkın gördüğünüz gibi eğlenceleri izleyebildiğini ifade edebiliriz. İkinci görsele baktığımızda güreş edenleri gösteren bir minyatür var. Arkadaşlar bu da aslında güreş biliyorsunuz ki geleneksel bir Türk sporudur. Dolayısıyla geleneksel sporların devam ettirildiğinin bir göstergesi olmuştur diyebileceğimiz bir minyatür olmuş.
Üçüncü görselimize baktığımızda hedef vurma oyununun minyatürünü görüyoruz arkadaşlar. Yani aslında hedef vurma oyunu aynı zamanda askerlik alanında da geliştirici bir minyatür olmuştur. İnsanlar ok atmak konusunda başarılı olmuştur diyebiliriz. Dolayısıyla askerlik alanını geliştirici sporların da yapıldığını ifade edebiliyoruz. Dördüncü görselimizde ise bir orta oyunu görüyoruz arkadaşlar. Orta oyunu zaten bir tiyatrodur. Dolayısıyla tiyatro alanında da gelişmeler yaşanmıştır diyebiliriz. Aşağıdaki kavramları açıklayınız. Seyfiye verilmiş bize arkadaşlar. Osmanlı toplum yapısı içerisinde askerleri ve askeri sınıfı yani yönetenleri oluşturan sınıftır Seyfiye sınıfı. Ehli seyf ya da ehli örf olarak da geçer. Seyfiye sınıfı toplum içerisinde arkadaşlar aslında düzeni sağlayan sınıftır diyebiliriz. Tabii ki savaş zamanında savaşa katılırlar. Barış zamanında ise arkadaşlar güvenliği sağlarlar. Bu şekilde Osmanlı yönetim yapısı içerisinde önemli bir yere sahip olduklarını ifade edebiliriz. Kanunname-i Ali Osman verilmiş bir de. Kanunname-i Ali Osman arkadaşlar Fatih Sultan Mehmet'in mutlak otoritesini arttırmak amacıyla ortaya çıkarmış olduğu kanunlardır diyebiliriz. Önceden yapılmış olan kanunlar ve kendi çıkarmış olduğu kanunları harmanlayarak Kanunname-i Ali Osman'ı oluşturmuştur. Ve bu kanunda arkadaşlar padişahlar gerekirse yani devletin düzenini sağlamak amacıyla kardeşlerini katledebiliyordu. Kardeşi katletme yasası Kanunname-i Ali Osman'da geçerdi. Enderun ise arkadaşlar bir saray okuludur. Burada özellikle devlet yönetici kadrosu için insanları yetiştirir diyebiliriz. Devşirme sistemiyle alınan çocukların da burada eğitim gördüğünü ifade edebiliriz. Aralarından zeki olanlar Enderun Mektebi'nde eğitim alırlar arkadaşlar ve tabii ki sadrazam dahi olabilirler. Birun ise arkadaşlar Osmanlı Saray Teşkilatı içerisinde dış saray olarak geçer ve önemli saray çalışanlarının bulunduğu yerdir diyebiliriz aslında arkadaşlar ve Birun bölümündeki görevler arasında Yeniçeriler, doktorlar, terziler, bekçiler, bu gibi insanlar arkadaşlar dış saray görevlileri olarak Birun'da yer alırlar.